Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuzu çekeceğiz. Benim adım Hanifi. Bu Yasin. Beni bilen bilir, bilmeyen bilmez.
Artık beyler yeni kanalımız oluyor. Kanalımızın adı Baba Bir mi ne öyle koyacağız.
Aynen baba
Çalmak yok o kanalı. Çalanları var ya. Neyse boşver.
Arkadaşlar ben eskiden YouTuber'dım. Şimdi ergenliğe girdim. Ezer 1552 yazın çıkar.
15 abonesi var arkadaşın.
Uzun saç çocuk benim.
Benim biliyorsunuz eski bir hesabım var. Oyun Pro'su hesabı. O artık yok. Yeni hesap kuruyoruz.
Agalar birleşti. Zaten vardık. Ezer 1552'ye gelin. Biz tanıyın.
Bak beni kıskırtıyorlardı full.
He.
Ben de o zaman köpek benim falan diyordum.
Orada iki tane hesap var. İkisini de izleyin öneririm. Velettik. Şimdi de velediz.
Hala velediz oğlum, ne farkı var?
<laughs>
Büyüyünce ama YouTuber olmak en büyük hayalimiz.
Yok la.
Ömer de olacak ya. Ömer
Aynen. Ömer var Ezer 1552'de, o da gelecek.
O da gelecek ama onun küçüklüğünü bilirsiniz.
Onun küçüklüğüyle eski kanalımıza tepki falan videolar da çekeriz.
Ana çok güzel lan o kanal.
Yasin Kaptan, Hanife Ezer. Aklınızda tutun. Lazım olun.
Bunu dışarıda da çekebiliriz çünkü artık benim telefonum var. İstediğim yere çıkartırım.
Aynen Yasin Baba Piro.
Piro. E doğru, bizim kanal olacak.
Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Ben giden değil, giden beni terk etmiştir. Hadi bakalım görüşürüz.